Selam, merhaba sevgili bitki severim. Hemen yeşil kalbimi gönderiyorum sana. Bu güzelliğimi biliyorsunuz zaten. E, Echeveria Sable Amount, e, sedum cinsinden, etli sedum da deniyor adına. E, şöyle yaklaştırayım sevgili bitki severim. Görüyorsun zaten etli etli. Çok tatlı bir kız. Evet, şimdi bu kızımızı biz çiçekçiden aldık. Ondan sonra büyüttük. Böyle kocaman kocaman oldu. Bir sürü çelik attı. Ondan sonra dedik ki arkadaşlarımıza, sevdiklerimize hediye edelim. Ve bunu nasıl yapacağını bilmeyen sevgili bitki severim senin için hazırlıyorum. Ee, bunun yapımı çok kolay. Yapraklarından koparıyorsun zaten. Onu güzel sığ bir toprağın üzerine bıraktığın zaman zaman içerisinde güzel bebekleri ortaya çıkmaya başlıyor sevgili bitki severim. Ondan sonra da bu güzellikler gitgide büyüyor ve böyle ana kraliçeler gibi oluyor sevgili bitki severim. Şöyle yaklaştırayım sana. İşte bu şekli getirmiş oluyoruz. Sonra şunu ben sana göstereyim sevgili bitki severim, canım benim. Ee, bunu ben hem biraz hafifletmek istiyorum ama bunu kaldırarak biraz zor olacak yaprak koparımım. Şimdi şu alt yapraklarından görüyor musun? Biraz geriye alayım, daha net gör. Evet. Şimdi şu alt yapraklarından hafifletmeye çalışacağım sevgili bitki severim. Bak böyle. Hemen zaten ele geliyor. Heh, şöyle rahat gör. Evet, bunu buraya bırakıyorum. Birazcık daha yapraklarından almak istiyorum. Şöyle hafifleteyim bu kızımı. Evet. Bak burada da düşen yaprağını görüyorsun. Bu da bebek verecektir hemen. İnşallah Allah'ımızın izniyle. Evet. Böyle ben görebiliyorsundur umarım. Şöyle şu şekilde altta kalan yaprakları. Şimdi yapraklarımız daha iri olduğunda e, sevgili bitki severim, bu daha güzel bir şekilde, daha hızlı bir şekilde. Mesela şöyle, ha bunlar da tutar zaten bak. Bu daha iri yapraklı, daha çabuk bebek veriyor. Bu daha geç verir, daha küçük olduğu için verir mi? Evet, e, veriyor. Çünkü çok elimizde görüyoruz zaten verdiklerini de. Bu şekilde de e, koparıp toprağın üzerine yapış koyabilirsin. Ben şunu birazcık şuradakini hafifletmek istiyorum. Şöyle biraz daha. Evet.
Böyle hem bu kızım daha güzel böyle uzama yapacaktır. Kökleri, gövdesi daha güzel kalınlaşacaktır. Daha sağlam olacaktır. Onun için de çok faydalı oluyor. Ve böylelikle biz de güzelce çoğaltmış oluyoruz. Böyle bu şekilde yapraklarını alttan alttan alabilirsin sevgili bitki severim. Görüyorsun değil mi? Bak şöyle zaten çok çabuk çıkıyor. Çok böyle narin bir yapıya sahip olduğu için. Bak görüyor musun? Hemen çıkıyor zaten. Şöyle göstereyim bak. Evet, bu şekilde. Alttakilerini topluyorum. Dediğim gibi nefes almış oluyor bu güzellik. Şöyle. Heh, evet. Böyle <laughs> üzüm toplar gibi. <laughs> Sevgili bitki severim. Böyle bu şekilde güzel güzel çıkarıyorum. Sonra bu kızım hava alıyor. Mutlu oluyor. Sonra daha fazla böyle gövdesini kalınlaştırıyor. Daha güçlü durabilmek için. Sonra yeni yaprakları için de e, güç harcıyor zaten. Şimdi biraz bu kızımın güçlerini hafifletmiş oldum. E, ona da iyi gelecek. Saksımı büyüteceğim zaman ne kadar birazcık daha bekleyebilir. Ee, sonra bakarsın çeliklerini alırız. Bak buradan görüyorsun güzel güzel çeliklerini. Bak bak. Küçücük küçücük bak. Görüyorsun değil mi? İşte böyle bu şekilde. Evet, bu işlemi de yaptık. Güzel bu kızımızı. Biraz toprağına, saksısına da düşenler var. Ben onları sonra alırım sevgili bitki severim. Bak buraya düşenler de görüyor musun? Böyle hemen bebek veriyor. Bak damarını da atmış. Ben şunu şuradan alayım. Evet. Bak böyle damarını da atmış. Çok güzel. Görüyorsun. Harika. Ee, bebeklerimiz de hemen toprağa düşer düşmez oluyorlar sevgili bitki severim. Hiç yani çekinme. Ee, rahatlıkla bu şekilde e, çoğaltabilirsin. Biraz hafifledi, görüyor musun? Dallar açıldı. Sanki bana gülümsüyor gibi. Sana da öyle geldi mi? <laughs> Çok tatlılar. <laughs> Evet. Şimdi e, bitki severim canım benim. Ben böyle e, sığ bir tepsi kullanıyorum. E, genelde metal olmasına dikkat ediyorum ama e, metal bulamadığımda da mecburen işte plastik saksılara e, koymak e, gerekiyor o zaman. E, ama mümkün olduğunca hani metalde demir olduğu için eskiyi bir hatırlarsanız e, annelerimizin, e, anneannelerimizin, babaannelerimizin çiçekleri hep böyle E, yağ tenekelerinin içindeydi ve çok güzellerdi, muhteşemlerdi, harika görünüyorlardı. E, ve çok fazla biliyorsunuz hani bu e, kaktüs ve sukulent topraklarını o dönemlerde tabii ki insanlar bilmiyorlardı. E, ama normal bahçe toprağında bile şahane bir şekilde büyüyorlardı. O da e, kullandıkları saksının hani yağ tenekeleri olması, o yüzden de demir vitaminini hani kendisi doğal olarak paslanarak kendisi vermesiydi. Ondan dolayı da ben de bunu göze e, nazara alaraktan e, bu şekilde sığ bir toprağın üzerine yerleştiriyorum ve mümkün olduğunca böyle tepsimin, bebeklerimi yatıracağım yatağının metal olmasını tercih ediyorum. E, alt kısmında mümkün olduğunca böyle kazıyorum ki oradaki demirler ben su döktüğümde çıksın, yayılsın diye. Şimdi yatırmayı da göstereyim sevgili bitki severim. Bu kızımı aldım, bu dalımı, bu yaprağını şu şekilde yerleştiriyoruz. Hemen bunu bu şekilde bak şöyle. Kendini hiç zorlamana gerek yok. Böyle yatırman yeterli. Şöyle büyükten küçüğe doğru dizelim. Evet. Kendini hiç yormana gerek yok canım benim. Bunlar bu şekilde hem rahat edecektir. Şöyle yaklaştırayım mı? Heh, bak böyle. Hemen yüzeye şu şekilde koyuyorsun. Böyle güzel güzel oradan e, vitaminlerini alaraktan da bebekleri çıkacaktır inşallah. Bu şekilde diziyoruz. Şimdi benim zaten hazırladığım bu toprakta sukulent ve kaktüs toprağı. Şunları alayım, bir yandan da dizeyim hem de anlatayım sevgili bitki severime. Ee, sukulent ve kaktüs toprağı. Ee, onların içerisinde e, kokapitle de yapabilirsin. Sadece kokopit de kullanabilirsin. Ee, ben bu toprağımda birazcık daha e, doğal gübre karışımı var sevgili bitki severim. Ee, onlarla böyle daha güzel hani vitaminlerini verdiğimi düşünüyorum. Bu şekilde <clears throat> pardon çok özür dilerim. Bu şekilde e, daha fazla hani bebek ölümlerinin daha e, az olduğu gözüküyor bana göre. Daha fazla bebek alıyoruz diye düşünüyorum.
E, ve öyle de oluyor. Yani bebek kaybım çok az oluyor. Tabii ki e, sonuçta bebek olmayan bu yapraklarımızdan da oluyor. Hepsi olacak diye de bir şey yok. Ee, ama bu azınlığa düşürmüş oluyoruz. Daha az ölümler gerçekleşmiş oluyor. Ee, yaptığım e, gözlemlerde, yaptığım testlerde ben bu sonuca vardım sevgili bitki severim. Görüyorsun değil mi? Hı. Evet, bu şekilde gayet güzel. Burada inşallah büyüyecekler. Güzel güzel bebişlerimizi seyredeceğiz. Bakacağız. Evet, böyle şöyle üstüne de atabilirsin sevgili bitki severim. Bak bu şekilde bu kızlarımı yerleştirdim. Ee, şurada şunu göstereyim sana. Bak bu da sığ bir e, kap diyeyim sana. Şekerlik gibi bir şeydi bu da. <laughs> Tanıyanlar vardır. Reklam olmasın diye söylemiyorum. Ama bilenler biliyor bu kabı. Ee, şekerlik kabıydı. Ee, bu sığ toprakta bu şekilde bakın hiç görüyor musun sevgili bitki severim? Yaprak ölümüm olmadı. Bu şekilde gayet güzel büyüdüler. Ee, ve büyümeye de devam ediyorlar. Görüyorsun. Evet. Bu şekilde büyüyor ve hızlı bir gelişim oluyor sığ toprağın içerisinde. Ee, denemek isteyenler deneyebilir. Ee, tedirgin olanlar kokopit e, yatağına da yatırabilir bu güzellikleri. Orada da zaten çok güzel bir gelişim gösteriyor sevgili bitki severim. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. İnşallah sana faydalı olmuşumdur. Ee, sağlıkla kal, mutlulukla kal. Kendine bakmayı unutma. Doktor Çiçeğim'de kal. Abone olmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi sakın unutma. Hoşça kal.